Pardon. Çok pardon. Hocam, öğle yemeğini babamla mı yiyorsunuz?
Aç mısın? Ha? Bak tantuni arttı bir tane, vereyim mi sana? Hadi gel.
Doktor, bu konu çok, çok ciddi bu konu.
Sağ olun hocam.
Doktor, bak bu konu da çok ciddi. İzle beni.
Ne yapıyorsun?
Tut.
Görmedim.
Bak şimdi sana bir sihirbazlık numarası yapacağım. Zati Sungur. Doktor iyi bilir bizim jenerasyon. Hazır mısın?
Görmedim.
Hareket eden şeyleri göremiyorsun sen. Akinetosi var sende. Sabah hastanenin girişini çarpışan otolara çevirdin. Sağa sola geçirip duruyordun. İyi bunca zaman bir arabanın altında kalmamışsın. Işıkları da belki epilepsi nöbetini tetikler diye yakıp söndürdüm.
Doktor ne yapıyorsun?
Bayılıyorum bu aileye. Aynı babası.
Şimdi daha iyi görüyorum. Daha önce de nöbet geçirmiştim. Ama küçük nöbetler oldu genelde. Doktorlar bütün testleri yaptı ama hiçbir şey çıkmadı.
Ailede epilepsi hastası var mı?
Ailemden çoğu kişiyle görüşmüyorum. Malum babam 10 yıldır uyuyor. Anne tarafıyla da pek görüşmezdik. Annemi kaybettikten sonra da ben aile dostları tarafından büyütüldüm.
Peki baba tarafı? Oradan konuşabileceğimiz birileri var mı?
Babam komaya girdikten sonra akrabaları da kayboldu.
Peki bir acil durum olsa aramamız için kimin numarasını verdin?
O kısmı boş bıraktım.
Arkadaşın falan da mı yok?
Yani var ama burada olduğumu bilseler bile önemseyecek tipler değiller.
Çantamı uzatabilir misiniz?
Tabii ki. Bize bundan bahsetmedin.
Ben biraz akşamdan kalmayayım da çivi çiviyi söker dedim.
Bir tür enfeksiyon olabilir.
Ya da beyin tümörü.
Daha önce tomografi çekildiğini söyledi.
Neden daha basit düşünmüyoruz? Mesela kafa travması.
Hiç kaza geçirmemiş, yaralanmamış bile. Öyle olsa söylerdi.
Senin mantığına göre alkolik olduğunu da söylerdi. Hasta sarhoş olduysa düşmüş olması da çok olası. Bu da bizi travmaya götürür.
Kalıtsal olabilir mi?
Hocam neredesiniz, iyi misiniz? Merak ettik sizi.
Merakınızı bana değil, hastaya yönlendirin.
Hocam, partilemeler falan ha?
Şşş, götüreyim mi seni? Bir dahaki sefere seni de götüreyim. Acayip partiydi ha.
Hastanın EEG'sine bakıp genlerine nasıl geçtiniz? Elimizdeki tek şey hastanın EEG'sindeki belli belirsiz epileptiform dalgalar.
Bu hastanın EEG'si değil, babasının EEG'si. Mevzu kortikal nöbetlerse armut dibine düşer.
Evet ama bitkisel hayattaki hastaların küçük nöbetler geçirmesi çok normal.
Benzerliklere bak bakalım. Enteresan.
Hastanın bitkisel hayata girmesine ne neden olmuş?
Evlerinde yangın çıkmış. Karısı içeride kalmış. Adam karısını kurtarmak için içeri dalmış. İtfaiye geldiğinde adamı yatak odasının kapısında dumandan boğulmuş bir halde bulmuşlar.
Peki bunun kalıtsal hastalıkla ilişkisi ne?
Genetik inceleme yapın. İlk olarak adrenomiyelonöropatiyi araştırın. Nişantaşı, sen de olay yeri incelemeye. Bakalım evinden bir şey çıkacak mı?
Alıyorum.
Çay demlediniz mi?
Neler getirdin bize?
Tek kişilik yatakta uyuyor.
Yalnız demek ki adam. Yalnızlık zordur ha. Toksik bir şeydir. Toksik bir şey bulabildin mi?
Küf yok, sızıntı yok, evcil hayvan yok.
MR ve lomber ponksiyon temiz. Yani tümöre göre enfeksiyon hala daha olası ama.
Genetik inceleme.
ABCD1 geninde mutasyon bulamadık.
İncelemeye devam. Unverricht Lundborg ve geç başlangıçlı Lafora hastalıklarının genlerine de bakalım.
Hocam çok zaman alır. DNA'da 3 milyon nükleotit var. Aklınıza gelen her şey için test yapamazsınız.
Ben yapmayacağım zaten, siz yapacaksınız. Benim erken çıkmam gerekiyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.